Selamlar herkese. Şu anda saat 1'e geliyor. Ben uyanalı 2 saat falan oldu. Saat 11 gibi falan uyandım ben. Bayağı yorulmuşum dünden. O yüzden çok güzel bir uyku çektim bu gece. Dün akşam Tuncay abinin tanıdıkları vasıtasıyla şu eve gittim ben. Orada Hasan abi var, o evin sahibi. Sağ olsun bana çok yardımcı oldu. Kıyafetlerin bir kısmını orada kuruttum. Şimdi şu tişörtü götürmeyi unutmuşum oraya. Bunu da burada az önce biraz hava güzeldi. Bayağı bir kurudu yani, kurudu sayılır bu. Gece şu uyku tulumunun ayak ucu ıslanmış. Nasıl oluyor anlamıyorum. Galiba terleme yapıyor çadırın tentesi. Bu da ona değdiği için ıslanıyor sanırım. Her yağmur yağdığında oluyor bu. Nasıl oluyor anlamıyorum. Şu kısmı da yaştı. Burası çabuk kurudu. Ama şu ucu çok zor kuruyor bunun. Güneş görmesi gerekiyor. Bayağıdır bekletiyorum böyle kurusun diye. Ama Allah'tan içine geçirmiyor yani. Ben bunun içinde uyurken ayaklarım ıslanmıyor Allah'tan. Bu uyku tulumundan şu mata da ıslaklık geçiyor. Şurası biraz ıslanmış. Onu da kurutmaya çalışıyorum. Öyle şu anda böyle. Az önce biraz daha etraf görünüyordu. Sis azdı. Şimdi yine sis kapladı her tarafı. Hemen şurada bir tane cami var. Bir tane abiye sordum, dedim oraya girebilir miyim, elektriğini falan kullanabilir miyim diye. Sağ olsun o da hiç sorun değil dedi. İstediğin gibi gir, elektriğini falan kullan dedi. Orada laptopta edit falan yapacağım bugün. O şekilde bugün böyle geçecek. Bayağı bir yorulmuşum. Bacaklarım, belim, her tarafım ağrıyordu sabah. Şimdi biraz daha iyiyim. Yarına kendimi toparlarım. Yarın eğer yağmur falan olmazsa, bir sıkıntı olmazsa yürüyüşe devam. Prenli Yaylası'na kadar gitmeyi düşünüyorum yarın. Prenli Yaylası'na varamasam bile Balıklı Yayla'ya varırım. O şekilde. Vallahi sabahtan beri yayla çok fena sisli. Ben de böyle camiye girdim. Köylülerden izin aldım. Burada prizi kullanıyorum. Burada edit yapıyorum şu anda. <laughs> Şöyle de telefonumu koydum. Telefon bir tek burada çekiyor interneti. Yani telefon çekiyor da internet az çekiyor. Böyle buradan telefonla işlerimi hallediyorum. Burada edit yapıyorum. Öyle sabahtan beri camideyim yani. Yarın umarım hava düzelir, yoksa bu havada benim yürümem falan imkansız. Zaten yürüdüğümden de hiçbir şey anlamam. Öyle yani şu anda burada camide işlerimi hallediyorum ben. Size kaldığım yeri göstereyim. Yani camiyi. Şimdi burası giriş kısmı. Şurada telefon çekiyor. Yani internet çekiyor. O yüzden bu telefonu hep burada bekletiyorum. Burada priz var. Böyle edit yapıyorum sürekli burada. Burası böyle giriş kısmı caminin. Buraya çantalarımı bıraktım. Şurada da uyku tulumumun ucu ıslandı yine. Her yağmur yağdığında ıslanıyor. Nasıl ıslanıyor anlamıyorum. Çadırın içine su girmediği halde. Terleme yapıyor galiba. Böyle ıslanıyor. Onu kurutuyorum şu anda. Şöyle şuradan caminin içine giriliyor. Şurası namaz kılınan kısım.
Şu kapıdan ben de hiç girmedim. Bir bakalım neymiş. Ha, burası da galiba kadınlar için. Bir de ezan odası gibi bir şey burası. Burası da böyleymiş. Dışarısı hala böyle aşırı sisli. Şurada da tuvalet, lavabo falan var. Abi baksanıza ya. Hiçbir şey gözükmüyor. Bu arada burası 1830 rakımmış. Düzce'nin en yüksek noktalarından biriymiş burası. Ve buraya kayak pisti yapmayı düşünüyorlarmış. Kışın burada kardan binalar gözükmüyormuş. Binaların üstüne kadar kar yağıyormuş burada. Burayı kayak pistine dönüştürmek istiyorlarmış. Ama bir türlü yapamamışlar. Hatta burayı Bolu Kartalkaya'ya rakip yapmak istiyorlarmış. Ama niye yapmadılar şimdiye kadar bilmiyorum. Bir de burada çok fazla yürüyüş rotası varmış. Yani buradan zaten ben de o rotalardan birini yapacaktım. Buradan diğer yaylalara doğru yürüyecektim. Bu çevrede doğa yürüyüşüne de önem veriyorlar. Ama yürüyüş rotaları yeterince işaretlenmemiş benim anladığım kadarıyla. Ama zamanla onları da işaretleyeceklermiş. Öyle duydum. Öyle bu yayla ile ilgili öğrendiklerim de bunlar. Ama şöyle söyleyeyim, 2 gündür buradayım. Daha yaylayı şöyle tam anlamıyla gezemedim. Gezsem de bir şey ifade etmeyecek zaten. Sisten hiçbir şey gözükmüyor zaten. 10 metre ötesi gözüküyor en fazla. Yağmur yağacak, ıslandığımla kalacağım. Çıkamadım yani. Burada bir şey yapamadık. Böyle kaldı burası. Diğer yaylalara yürüyecektim buradan. O da yarım kalacak. Yarın Düzce'ye ineceğim. Düzce'de Tuncay abilerle buluşacağız. Onlarla Odayeri Yaylası'na çıkacağız. Orada kamp ve yürüyüş yapacağız. Yaklaşık 10-15 kişilik bir ekiple yürüyeceğiz orada. Sonrasında ne yaparım bilmiyorum. Sonrasında büyük ihtimalle oradan Torkul, Torkul'dan da Abant'a inerim diye düşünüyorum. Yani rotanın yarısını yapmış olacağım bir nevi. Sonra da ne yapacağımıza bir bakarız. Günaydın. Şu an saat 10'a geliyor. Bugün hava bir tık daha iyi gibi. Sabah yine bayağı sisliydi ve bayağı bir rüzgarlıydı ama gitgide açılıyor hava. Öğleden sonra güneşli olacak galiba. Ben de çıktım yola, Düzce'ye doğru gidiyorum yavaş yavaş. Tuncay abiyle buluşacağız orada. Onunla Odayeri Yaylası'na çıkacağız. Hafta sonu orada kamp yapacağız. Yürüyüş yapacağız aynı zamanda. Normalde ben Odayeri Yaylası'na buradan doğru yürüyerek 3-4 tane yayla geçerek dağdan doğru gidecektim. Ama bırakın o 3-4 tane yaylayı görmeyi, 3 gece burada kaldığım halde bu yaylayı bile doğru düzgün gezemeden iniyorum ama yapacak bir şey yok. Şans yani, ne yapalım. Şöyle iniyorum.
Ben şöyle bir çeşme kenarına geldim, biraz dinleniyorum. Bu arada ben bir önceki videoda size Kocaeli'de aldığım bir şeyleri göstermiştim. Şeyi unutmuşum, benim kamp pantolonum eskimişti. Bir 4-5 senedir kullanıyordum. Bayağı eskimişti zaten, yırtıldı geçen Rize'de. Onun yenisini aldım. Onu söylemeyi unuttum. Bu kamp pantolonun şöyle bir özelliği var. Bir kere çok cepli. Çok cepli olması acayip işe yarıyor. İşte telefonumu, cüzdanımı, böyle işte mikrofonu koyuyorum mesela. Birçok eşyamı farklı farklı ceplere koyarak böyle daha iyi kullanmamı sağlıyor. Yani yoldayken inanılmaz işime yarıyor bu fazla cepli olması. İkinci özelliği, kumaşı çok çabuk kuruyor ve çok hafif. Yani çantaya koyduğum zaman çok az yer kaplıyor. Çok hafif ve ıslandığı zaman çok kolay kuruyor bunlar. Üçüncü özelliği de şöyle, şurada fermuarı var bunun. Bu fermuarı kapattığım zaman pantolon oluyor. Açtığım zaman da şort oluyor şöyle. Böyle ayrılıyor. Mesela sabah hava soğuktu. Ben paçalarını taktım, fermuarını taktım. Pantolon olarak geldim buraya kadar. Ama şu anda mesela yürüyünce ısındım biraz. Bir de güneş de açtı biraz. Şimdi çıkaracağım mesela, şort olarak kullanacağım. Yani acayip kullanışlı bir şey. Böyle bu tarz kamp falan, bu tarz bir şey düşünüyorsanız böyle bir pantolon alabilirsiniz. Çok işe yarıyor. Decathlon'dan aldım. 200 lira fiyatı. Ben yola çıkalı bir saat oldu. Hatta belki bir saati biraz geçti. Bir 4-5 kilometre yürümüşümdür. Yol bayağı keyifli şu anda. Çünkü ne sıcak ne soğuk böyle. Gayet güzel. Arada güneş geliyor falan. Ama hava hafiften kapanmaya başladı. Umarım yağış olmaz. Şöyle bir yere geldim. Manzarası bayağı güzel. Şimdi şurada çeşmenin orada biraz dinleneceğim. Ben yola çıkalı 2 saat falan geçti. Şöyle güzel bir yer buldum, manzarası iyi. Şurada ne yapıyorlar bilmiyorum, böyle baraj gibi bir şey var orada. Buranın manzarası bayağı iyi.
Abi bu herif beni zaten sevmesin abi. Ama bunu her gün binlerce yoruma kalarak karşılaşarak aştım kendimi.
Ya bizim birazcık yaptığımız işle de alakalı galiba. Hatta ben bazen bu işi seçme sebebimizin bile bir travmanın yani buna sebep olduğunu düşünüyorum. Yani sevilmek, onaylanmak, kanıtlamak, bu travmatik şeyimizi markeleyip aslında
Kanıtlamak, evet.
Bunu başka bir, yani gerekçemizi hep başka bir şeymiş gibi sunuyoruz ama bunu öteliyoruz. Yani ilgi görmek, onaylanmak, sevilmek değil benim derdim. Benim derdim sanat abi falan ya da işte ne bileyim benim derdim falan filan diyoruz. Ama
2 saatte 9 kilometre gelmişim. Fena değil ya. İyi işte. Yavaş yavaş iniyoruz. Ama araba daha az geçmeye başladı. Saat 4'te Düzce'de olmam lazım. 3-4 saat falan var. Olurum ya. Bir araba gelir elbet, bakalım. Bir tane araç geldi demin, otostop çektim. Beni şuraya kadar getirdi. Şöyle bir köyün içinden geçiyorum şimdi. Hava da biraz kapanıyor. İnşallah yağmaz. Ben otostop çektim. Şansıma bindiğim araba Düzce merkeze geliyormuş. Hemen geldim Düzce merkeze çabucak. Şimdi Düzce Valiliğinin oraya gidiyorum. Tuncay abiyle buluşacağız. Sonra da yola çıkacağız beraber.
Aynen ya. Rüzgardan, yağmurdan etkilenmiyor abi, devam et.
Ha bu şey. Çamaşır.
Çamaşır makinesi tamam.
<laughs> Çok iyi ya, çok mantıklı. Biraz uzak tutmak gerekiyor değil mi?
Şu seviyede yeterli. Neyse, teşekkürler.
Çubuklar biraz daha düz olsa böyle buraya koyup döndüre döndüre çok tatlı oluyor. Eşit pişiyor çünkü.
Biz geldik Odayeri Yaylası'na. Yayla şöyle bir yer. Daha detaylı gezmedim ama galiba bu kadar. Böyle küçük bir yer ama çok sevimli bir yer. Kamp yapmak için çok iyi özellikle, çünkü böyle ağaçların altında çadır kurabiliyorsunuz. Şu anda hava yağışlı olabileceği için, yani gece hava yağabilir. O yüzden yıldırım falan düşer diye biz her ihtimale karşı çadırlarımızı şöyle meydana kurduk. Şurası mescitmiş. Bunlar eski okullarmış. Terk edilmiş binalar bunlar. İçleri şöyle biraz döküntü. Vallahi bayağı riskli aslında bunlar. Çatısı falan bayağı dökülmüş.
Şurada da var bir tane bina. Öyle, yayla böyle bir yer. Şöyle çadırlarımızı kurduk buraya. Şuraya da ateşimizi yaktık. Bu gece öyle ateş başında oturacağız. Yarın da yürüyüş yapacağız. Tuncay abi yarın Torkul Göleti'ne mi gideceğiz, şey mi? Sırık Yaylası.
Derebalık.
Ha, Derebalık pardon.
Derebalık Yaylası.
Yarın da Derebalık Yaylası'na yürüyeceğiz.
Sırık Yayla, Derebalık Yaylası o bölgeye gideceğiz.
Ne kadar, kaç kilometre yürürüz abi?
Ortalama 20 kilometre civarında.
Yani git gel 20 kilometre falan yürüyeceğiz.
Aynen.
Anladım, tamam.
Ama tabi vaktimiz olmazsa biraz erken dönüp Sırık Yaylası'ndan döneceğiz. Telefonum çalıyor ama neyse.
Anladım. Yarın da öyle ortalama 20 kilometrelik bir yürüyüş yapacağız.
Tanem.
Şu sevimli şey de
Alo.
<laughs>
Kamptayım.
böyle bizi eğlendiriyor.
Sen ne yapıyorsun? Telefon çalıyor.
Yüksek bir işaret.
Peki ayıda nasıl davranacaksın?
Ayıdan kaçarın yok. Yokuş aşağı kurtarırsın belki ön ayakları kısa olduğu için.
Zor. Her seferinde kurt.
Oluyor ya. Ürkütüyorum. Gerçi köpekler oluyor da.
Şimdi ayıda yapabileceğin şey çok sınırlı. Yani şimdi eğer ayı gördün mesela, hiç şey yapmıyorsun. Ayıya hiçbir hareket yapmayacaksın. Olduğun gibi sabit kalacaksın. Sakin sakin böyle çok sakin hareketlerle geri çekileceksin. Ve varsa bir ağaç, ağacın cepheye alacaksın. Anladın mı? O şekilde duracaksın. Ayı geçsin gitsin ondan sonra. Ama eğer sana saldırmaya çalışıyorsa çok sıkıntı yani.
Annemler görmüş. Sivas'ta.
Ya ben biraz araştırdım da en mantıklısı yokuş aşağı koşmak diğer her şeyden daha iyiymiş.
Sivas'ta görmüşler.
Yani kurtuluş şansından dolayı değil de ön ayakları kısa olduğu için
Evet. Ayı şöyle. Yokuş aşağı varsa, yoksa ne yapacaksın?
Yokuş yoksa.
Düşme ihtimali çok yüksek ayının da. Ama koştuğu zaman da senden çok hızlı koşuyor. 60 kilometre hızla koşuyor.
En iyisi hiç karşılaşmamak diyorum ben.
Senin maksimum koşuşun Öyle. Yani.
Gürültü yaparsan işte bir de tek başına olmazsan.
meraklı oldukları için eğer çantam varsa veya kıyafetini çıkart falan at onunla ilgilenirken bayağı yöntem var ama saldırdığı sürece çok bir şeyin yok.
Evet. Yani saldırınca kaçarı yok artık.
Yani yapacağın en mantıklı şey bir ağacı cepheye alarak sabit kalmak. Ayı gider.
Saldırmayı kafaya koyduysa kurtulma şansın yok da. Kararsızsa
Hmm.
Şöyle.
veya saldırma niyeti yoksa.
Heh. Bak şimdi sen mesela ayıyı gördün.
O da biraz korkuyorsa.
Ayı arkasını dönük ama sen dedin ki ayıyı görür görmez koşmaya başladın. O hayvan seni tehdit algılıyor yani.
Evet evet.
O yüzden öyle bir harekete girişmemek lazım.
Evet evet.
En salakça hareket. Mesela ben bir tane bisikletçi mi ne bir gördüydüm. Bisikletçi değil pardon. Bir adam var böyle ormanda yürüyor. Ayı böyle arkasını dönmüş gidiyor yani bunu görünce. Bu inatla ayıya sokulup höt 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 yapıyor. Ayı bir döndü bir tane patlattı yani.
<laughs> Hak etmiş ama.
Al başına bela yani.
Aya.
<laughs> Hak etmiş ama.
Ya aya aslında sen yoluma ben yoluma derken <laughs> tehdit ediyor, resmen kışkırtıyor.
Ha, ayı şey yapıyor yani. Zaten yani olabildiğince mesela ayıyla karşılaşma ortamı şu sisli ortamda var. Niye? Çünkü hayvan senin kokunu alamıyor bu şeyde.
Yolunu kaybet.
Kokunu alamadığı için. Bir de sis yoğun olduğu için sesini de duymuyor. O yüzden karşılaşma ihtimalim var yani.